I think the girls with their nails done now.
Şu an var ya görüntü efsane. Lan oradan geçseydim var ya üf. Oy, şunun alevini ben çok seviyorum be.
İyi bu da iyi.
Değil mi?
He.
Yanına bakayım.
He işte. Gücü, gücü az kalıyor sadece.
Duman çıkmıyor ama ileride. Aynen. Yapıştır buradan. Aynen. Gir aradan. Çok güzel. Emniyet şeridinden yapıştırsan. Neyse ben yapıştırayım. Oy, ale, aleve bak, aleve bak.
Sen geç geç geç.
Oy. Çok iyi be. Neredesin sen?
Geliyorum, arkada kaldım.
Birazcık yavaşlayalım o zaman. Ufaktan kaza yaptık ama evet. Yapıştırdım, geliyorum. Tünelde tedavi olalım birazcık şöyle. Oh. Şuna bakar mısın be? Corvette harbi diyorum. Bomba bir şey de ben kaza yaptım ya.
I think the girls with their nails done now.
Oy, güzel geçti.
Oy lan oha. Çok iyi yaptın ha, yemin ediyorum. Çok iyi. Bir daha geç. Şu an var ya görüntü efsane. Lan oradan geçseydim var ya üf. Yemin ediyorum oradan geçseydim var ya çok iyi olurdu. Harbi diyorum.
Bir tane adam geliyor arkadan.
Benim alevi görecek yani gelse de, anladın mı? Sıkıntı yok.
Bir drift yap bakayım nasıl yapıyorsun. Görelim seni.
Bu da olmaz. Çünkü tam açıma gelmedi. Ama mesela bu hızlar, bu hızlarda yapılır mesela.
Ama güzel solluyorsun ha. Harbiden güzel solluyor. Aynen. Bu böyle arama kaslarda falan yapılacak bir araba.
Aynen.
M dört galiba. Turuncu.
M dört ise çaktırma, bize saplar o.
Ya biz saplarız ona. Sen sen bir sakin olsa ben yani hıza bakmıyorum, anladın mı?
<laughs>
Sürücüye bakıyorum. Mükemmel sürdüğüm için sıkıntı yok. Sen gel.
O da zaten taklaya geliyordu ama gelmedi. Gelir o biraz.
Ya makas önemli, anladın mı? Makas yaparsan hız önemli diyecektim. Oy benim aklımı aldın yemin ediyorum. M dört mu geliyor bak bak. Boşluk bıraktım adama yine geçemedi. Neden? Salak çünkü, anladın mı? <laughs> Boşluk bıraktığım halde bile geçemedi adam. Bu arada çok bağırıyorsam yani oyunun sesi yüksek ya.
Yok yok yok. Yok yok, çok iyi.
Ya bak bak beni solluyor bak. Adam bak beni solluyor. Ana ne kadar salak lan bu adam. N P C'ye çarpıyor. Bota, bota çarpıyor. Bildiğin bota çarpıyor lan. Düz yolda ha. Sana doğru geliyor şimdi. Söyleyeyim.
Gelsin gelsin.
Yol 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 aç yol aç. Hay anasını satayım bu botların var ya.
Açamadım vallahi.
Aynada şu an görünüyorsun bak. Şu an iki aynamda da, dikiz aynasında da, normal aynada da. Bak bak bak, of of of. Ben uzadım gittim aga. Ama buraya ama kaza yaptım ya.
Git git git. Sana.
<laughs> Oğlum bu N P C'ler de çok yavaş ya.
Sen de sana gel.
Sokacağım N P C'leri. Evet çok güzel girdim. Ben de sana selamımı vereyim şöyle.
Aynen. Yapıştır. Direkt çık, direkt çık. Önümdeki adam yapıştırırsa.
Biraz alev şov yapayım dedim öyle. Kaza yaptın herhalde sen.
Geliyorum. Yok yok, geliyorum geliyorum.
Tamam. Ulan ulan var ya bak şu dengeyi sağ- sağlayamıyorum abi ben. Ne biçim bir şeyse. Tamam yapıştır yapıştır. Hiç, hiç çaktırma çaktırma, kaza olmadı, çaktırma.
Tamam. Devam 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 devam.
Sen neredesin? Gelemedim bir türlü ya.
Arkada kaldım.
<laughs> Emniyet şeridinden bas gel.
Araba <laughs> gitmiyor ki, biz basıyoruz. Of, kamyon iç altına bir geçtim var ya, görmen lazım.
Yemin etsene ya. Oo.
Harbi diyorum, harbi diyorum. Ah be.
Ya Allah var ya, göremedim yemin ediyorum.
Çok güzel oturtturduydum.
Bas.
Basıyor. Kırmızı kamyon en tepe.
Hay anasını. Ben sana bas diyorum, kendim kaza yapıyorum ya. Bak burada tır şey tır var tır. Gel buraya gel.
Kayboldu. Geleyim.
Kayboldu. Kayboldu ama tır. Yo geldi. En sağ ortada orada var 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 var.
Yok sağda mı? Or ha, ileride var, ileride var.
Gel gel gel. Gel abi. Gir bakayım sen nasıl giriyorsun.
Onu, onun sağına geçmem lazım. Şuradan gelirsin. Sağına bir geçeyim ben onu.
Ben ben tam buradayım.
Hiç olmadı.
Vay. Biraz oldu.
Kötü oldu ya.
Olsun.
Kötü oldu ama.
Bir, biraz oldu ama yine de.
Sen yapıştır yapıştır.
Nereden geçebilirdim ki ben şimdi? Oo, ne oldu hocam? Oğlum şu alev var ya, yemin ediyorum beni benden alıyor ya.
İleride adam.
Anlamadım.
İleride adam var dedim. Bir tane ama.
He hadi gel saplayalım. Hiç drift atma ya, yapıştır git.
Adam yapıştırıyor. Takla attı o, çok fena. Hop hop hop. Quit attı direkt.
Hmm.
Geldim. Direkt çıkıyoruz mu?
Çık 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 çık.
Çık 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 çık.
Kaza var ama beni ilgilendirmiyor.
S iki mi?
Aynen.
Aynen yapıştır.
Oğlum açsana yolu, aç. Açmıyor bu Hondacı yolu. Hay anasını, açsanız oğlum yolu. Şu B M W'yi ben bir saplayayım.
Sapla aynen.
Önüme atlama sakın, önüme atlama. Lan kaza yapacağız, aç. Lan çıksana önümden, çık çık.
Geliyor oğlum.
Sokacağım ben bu adama ya. Yemin ediyorum ikisine de sapladım. Of. Kaza yaptılar adamlar da ben sapladım yani. Ama güzel sapladım.
Aynen.
Ama kaza yaptım ben. Evet. Kaza yaptım ama bu araya bomba sapladım.
Yavaşladım.
Geliyorum.
Tamam.
Geliyorum. Oo, Supra geliyor ha, dikkat et. Sana saplayabilir yani.
Gelsin abi.
Yapıştır sen.
Saplar o bana aynı.
<laughs> Yapıştır. Geldim ben, yapıştır sen. Lan lan lan, frenleri bok gibi bu aracın ha. Yemin ediyorum. Çok kötü fren var. Supra'da eyvallah kardeşimin. Bir bok ayıramadı yaptığını ama olsun. Bas. Ya <laughs> ağlayacağım şimdi, yemin ediyorum var ya. Oy oy lan. <laughs> Ulan var ya, çok iyi geçtin.
Lan nereye çarptım ben orada ya? Nereye çarptım ya?
Çok iyi geçtin. B- B M W ne yapıyor lan orada? Oo, bayağı hızlandım abi ben. Yemin ediyorum bayağı hızlandım. Durmak yok aga. Ben sana söyleyeyim. Tıra girdim ben ama hiç sıkıntı yok. Kaza yapmadım. Şu tırdan girsene. Şey yap. Anladın sen. Güzel ha. Harbi diyorum yaptın da ben biraz kaza yapmasam iyi olurdu. Gel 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 gel. Yapıştır gel. Yapıştırma ya da boşver. <laughs> Oğlum bu trafik çok sıkışıyor ya. Yemin ediyorum. Şöyle bir alev atayım sana.
Geliyor. Çaktırma. Durmuş adam ileride galiba.
Yavaşlıyorum ben biraz. Dikkatli gel buraya. Evet ben ben kaza yaptım biraz ya.
Geliyor.
Tamam, sıkıntı yok. Hep sen mi gireceksin tırın altından? Ben de girdim.
Bas lan bas. <laughs> Oha, kaza yapacaktık kazasına. Duramazsam.
Ben tırın altında devam ki.
Evet. Geç. Geç bakayım yanlayarak.
Ama devirim çok, devirim düşükteydi bayağı.
Oy. Olsun. Ama güzel görünüyor. Buradan dışarıdan bakınca.
Ah be, tır yavaşlamasaydı ge geçecektim orasını.
Oğlum her bulduğun delikte de yanlıyorsun ha.
Geçseydi.
Her bulduğun deliğe giriyorsun sen.
Ama yani yanlayasım geliyor yani öyle bir yer bulunca. Açı bulunca.
Gir aradan, aradan gir. Vay. Adamımsın be. Ne aldın sen?
Supra.
Gel bakayım. Arka, önündeyim. Yapıştır bak adam.
Arkandayım.
Tamam.
He tamam tamam tamam. Şu kamyon geçsin beni bir.
Yapıştır da.
Yoksa geçemeyeceğim ben. Tamam. Tabii yol verirse ben şu an çok fena sıkıştım burada.
Yapıştır.
Şunları geçersin.
Vallahi ben rahatım şu anda. Sen gelsen bir hızlı çok iyi olacak.
Geliyorum geliyorum geliyorum.
Adamlar hep drift yapıyor bak. Ha, kaza yapmış adam.
Evet kaza yaptı. Beni de kaza yaptırdılar. Geliyor.
Sen yapıştır bakayım bir.
Bir basıyor.
Öndeki elemana saplayacaktım da kaza yaptı.
Aynen.
Kaza yaptı. Hoş geldin. Oradan girebileceğim mi derken girdi. Helal olsun.
Geliyor mu?
Geliyorum, arkandayım.
Tamam.
Çok fena yerlerden giriyorsun ha. Yemin ediyorum. Efsane gidiyorsun. Kaza yaptım ben ya. Yemin ediyorum. Bu adamlar yetişemedi bize. Na- nasıl oldu da yetişemedi ben onu anlamadım.
Aynen.
Oy. Jilet gibi geçtin ha. Süzülüyorsun. Bildiğin süzülüyorsun şu an. Oğlum var ya, çok güzel shorts videoları çıkacak ha. Ben sana söyleyeyim.